Merhaba. Evet. Bugün izin günüm. Biraz uzunca uyudum. Kendimize geldik. Durum böyle olunca ben size biraz Nesi'nin durumundan bahsetmeye ihtiyacı duyuyorum. Nesi ne durumda? İyileşme şansı var mı yok mu? Bunu bir değerlendirelim sizinle. Şu biraz aşağıya alayım seni oğlum. Evet. Boyundan aşağısını kullanamıyor. Şimdi böyle bir sorunumuz var. Yani benim yardımım olmadan hayatta kalma şansı yok şu an. İlk planda onu besleyerek, iyice gıda ve sıvı, su ihtiyacını karşılayarak hayatta tutmaya çalışıyorum. Ama daha da önemlisi, biliyorum ki yeterince güçlü beslenirse yeniden ayağa kalkabilir. Kortizon iğnelerinin etkisiyle bir süre yürümüştü. Çünkü ona yeterince şey vermişti, baskıladığı bir şeyler olduğu için yeterince enerji vermişti. Kasları sağlam durumda aslında. Dokunduğumda tepki alıyorum. Ama güçlenmesi gerekir diye düşünüyorum. Eğer yeterince besler, güçlendirirsek Nesi'yi yeniden sağlığına kavuşturma ihtimalimiz olabilir. Bu bir umut tabii. Ne olacağını, nasıl başaracağımı bilemiyorum. Beslenebilmesi için balık yağı aklıma ilk gelen şey. Süt ve tarçın önermişti. Tarçın diyorum. Zerdeçal önermişti bir takipçimiz. Onu yaptık ama bunun yeterli olmayacağını düşünerek o sütün içerisine yumurta kırmayı da denedim. Evet, daha fazla gıda almasını sağlıyor bu. Yani sıvı ama yeterince besleyici bir şeyler olmalı. Hatta o şeyi de, yumurtayı da yeterince şey bulmadım. Sütün içerisine bir miktar da ayçiçek yağı kattık.
Mümkün mertebe onu güçlü besleyebilmemiz gerekiyor. Hemen kendini belli etti diyebilirim bu beslenme stratejimiz. Şimdi daha sakin, daha şey, yüzünde, bakışlarındaki ifade daha hayatı şey yapıyor, anlatıyor. Evet, bir çaresizliği, bir şeyi vardı. Depresyonu vardı. En azından şimdi onun bu depresyonunu aşabiliyoruz. Durumunu tarif etmek gerekirse tıpkı Stephen Hawking gibi boynundan alt tarafını kullanamıyor. Ama en azından şu an bir şeyler yiyebiliyor, içebiliyor. Tabii şırıngayla verdiğim sürece ve umut ettiğim şey de bu. Yeterince beslersem belki bir süre sonra onu yeniden yürümeye başladığını vesaireyi görebiliriz diye umut ediyorum. Bu umudum. Bu sonuca varabilecek miyiz bilmiyorum. Uzun bir yolumuz var. Biraz daha kendini toparladıktan sonra ki o zamana kadar yaşatabilirsek, kendini toparlamasını sağlayabilirsek, ekonomik durumunda biraz daha iyi olduğu bir dönem gelecek. Çünkü Mart ayından itibaren ben şey yapıyorum, ekonomik olarak bayağı rahatlıyorum. Sonra veteriner veteriner dolaştırmaya başlayacağız. Bahsi geçen bir şey var. İğne var. Bu iğnelerden vurdurmayı başarabilirsek bir 26 gün, 30 gün, 40 gün her neyse, biraz pahalı olduğu söyleniyor ama onu yeniden sağlığına kavuşturabileceği varsayılıyor. Anlatılıyor en azından, bu övülüyor. Tabii söylenen her şey doğru değil. Ama bu bir ihtimal, bir umut olarak karşımızda var. Eğer bir süre iğnelerini vurdurabilirsek onu bu şekilde de hayatta şey yapabiliriz. Yani en azından Şubat ayı boyunca biz Nesi'yi güçlendirebildiğimiz kadar güçlendireceğiz, hayatta tutabildiğimiz kadar hayatta tutacağız. Stratejimiz bu. Mart'tan itibaren de bir veteriner arayışına gireceğiz. Önce bir veteriner bulmam gerekiyor. Bu iğneleri yaptıracağım çünkü yasal değil.
Sağlık Bakanlığı onay vermediği için kaçak küçek yapıyorlar bu işi. Dolayısıyla ne kadar güvenilir bunu da kestirmek mümkün değil ama şeyde reklamını yapmak için aman kedim iyileşti diye haber yapan birileri var. İhtimal dahilinde mi? Bilemiyorum ama denememek gibi bir seçeneğim yok. Şimdi daha önce denediğimiz şeyler oldu. Bizim şey için İzmir'den bir takım ilaçlar getirdim. Bunun da çok övmüşlerdi. O %50 ihtimal, %50 iyileştiriyor falan filan. Kutunun üzerinde ilaç değildir yazıyor. İlk şoka uğradığım şey bu. Yani verdiğim onca paraya acımıyorum. Ama ilk güvensizliği daha kargo elime geçer geçmez yaşamıştım. Sonra bizim Gamze o ilaçtan hiçbir fayda görmeden hayatını kaybetti. O ilaçtan ben o dönem Nesi'ye de veriyordum. Gıda takviyesi gibi bir şey diye hesapladık. Nesi o sıralar daha iyiydi. Kullandığı başka ilaçları da var. Onlarla birlikte Nesi baya baya bir şey yapmıştı, toparlamıştı. Yürüyüşü falan düzelmeye başlamıştı. Yani Nesi de bilemiyorum işe yarar gibiydi. Sonra birden Nesi'de korku ibare şeyleri, ifadeleri, korku şeyleri, emareleri belli etti kendini. Önce geri çekildi. Önüne mama attığımda, önüne ciğer attığımda korkup kaçıyordu. Kuru mama yiyerek beslendiğini vesaire varsayıyordum. O iş telaşı, hengame, diğer kedilerle uğraşmanın verdiği bir şey. Nesi zaten toparladı kendini falan derken Nesi de sara nöbetlerine benzer nöbetler başladı. Serebral atak. Sara nöbetlerine benzer nöbetler başladı ve bunun sonunda şimdi boyundan alt tarafını kullanamıyor. Oy.
Güçlendireceğiz. Bundan kurtuluş var mı yok mu bilmiyorum. Hayatta tutabildiğimiz kadar hayatta tutacağız. Ve dediğim gibi eğer Şubat ayı boyunca onu yeterince besleyebilir, güçlendirebilir, bir parça olsa kendini toparladığını görebilir. Şubat ayı boyunca hayatta tutabilirsek Mart'ta onu iğne olması için veterinere taşımaya başlamam gerekiyor. Tabii bu arada benim çalışma saatlerim, mesai saatlerim abuk sabuk olduğu için birinde saat 5.30'da çıkacağım. Bu eve gelmem en iyimser süreçte 6.30. Yani saat 9'dan sonra ulaşacağım bir veteriner bulmam gerekiyor. 6.30 ama neyse kutuya koy götür vesaire. Bir hafta 6.30'da evde olacağım. 6.30 en iyimser. Bir hafta saat 10'da evde olacağım. 9'da 10'da evde olacağım. 9'da olacağım. Evet, saat 10 sularında, 9-10 sularında hemen açık olan bir veteriner bulmalıyım ki iğnelerini yaptıralım. Evet, bu da sorun olacak tabii. Önce ilaca ulaşmam gerekiyor. Sonra bu ilacı kendim kullanabilecek durumda bir şey varsa, bir ihtimal varsa ilacı ben şey yapayım diyeceğim ama bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Neyse, şu Şubat ayı boyunca Messi'yi hayatta tutmamız gerekiyor. Bu arada diğer kedilerin durumları <laughs> nedir diye soracak olursan, şu an Nesi'ye odaklandığım için pek şey yapamadık. Diğer kedileri bir parça ihmal ettiğim gibi görünüyor. Çünkü şey var mesela, bizim Lady'nin durumu da çok şey değil. Lady'de de aynı nörolojik filmin başlangıcı var. Neyse ki elimde ilaç var. İlaç veriyorum. Bir parça toparlar gibi oldu ama ilacı biraz şey yaparsak yavrum seni şöyle bir koyayım. Ay bebeğim. Anam bebeğim. Ay. Evet. Oh.
İlacı aksatırsak aynı sorunu onda da yaşarız. Sabah kedilerin bir kısmı dışarı çıkmaya çalıştı. Saldım. Geri dönen bir ikisi dışında bizim Miyamoto dışarıda. Akalın dün hiç dönmedi. Dün gece hiç dönmedi. Endişeliyim başına kötü bir şey mi geldi diye. Sokağa saldığınızda da işte böyle bir sıkıntı var. Eve gelse, görüntü verse problem yok ama bazen tümden kedinin eve hiç gelmediğini şey yapıyorsunuz. Ya yolu bulamıyor. İhtimal, zayıf bir ihtimal ama ya da başına bir şey geliyor. Akalın işin yolu bulamama ihtimali var çünkü bir gözü zaten görmüyor. Diğer gözüne herhangi bir şey olmuşsa, bir yerlerde yıkılıp kalmışsa yolu bulamama ihtimali var. Yani her biçimde başına bir şey gelmişse yolu bulamayabilir. Evet, bu ihtimal var. Evet. Bugün temizlik yapacağım. Öğleni buldu. Her beraber temizlik yapmamız gerekiyor. Mesailer değiştiği için eğer bugün temizlik yapamazsam cuma gününe kadar, haftaya cuma gününe kadar pek fırsatım olmayabilir. Mesai saatlerinin değişmesinin iyi ve kötü yanları var. İyi yanı eskisi kadar... Ha? Kalktın mı? Sana mama vereyim, dur. Eskisi kadar şey olmayacak. Ah. Yorucu olmayacak, yıpratıcı olmayacak benim için. Ah. Gene de fırsat kalmıyor işte, böyle özel bir durum oldu mu? Kediyi bir ay hastaneye taşımak zorundaysam gel, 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 gel. Gel, gel, pis, pis, pis. Gel, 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 pis, pis. Nereye kaçıyorsun? Kediye bak lan. Ha, antibiyotik vermem lazım aslında ama akşam zorla antibiyotik verdim. <laughs> Onun şeyi muhtemelen kaçıyor şimdi. Kaçacak delik arıyor. Hı. Antibiyotik de işe yaramış olmalı çünkü kuru mama yiyebiliyor. Gel. Gel.
Ha, evet. Evet. Parçalayamadı. Hala işimiz var. Evet. Şimdi bir ara verelim. Devam ederiz. Biz buraları amma kirlettik ya. Ne derler? Cesur'a biraz bir şeyler vereyim ben. Antibiyotik vereyim. Hadi bakalım. Bir ara verelim. Evet. Ay dur. <laughs> Pamuk Prenses evde. Dışarı çıkmak istedi şimdi. Diğerleri posta koyunca hı deyince uzaklaştılar. Ufaklıklar çok yaman. Ufaklıklardan biri erkekmiş meğer. Ey. Ufaklıklardan biri erkekmiş. Hı? Oğlum. Güzel oğlum. Tatlış oğlum. Biraz daha yiyecek bir şeyler verdim. Aklıma geldikçe 2 saatte bir, 3 saatte bir şey yapıyorum. Baya bir yüzüne şey geldi diyelim. Renk geldi diyelim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklı oğlum benim. Ha, biraz kilo alman lazım senin. Biraz kilo aldırabilirsek seni kurtaracağız. Evet. Kedilerden Yoshi içeri girdiydi az önce. Onu geri saldım. Saat 12'ye geliyor. Hatta 12. Ah, artık kalkıp şey yapmam gerekiyor. Temizliğe başlamam gerekiyor ama <laughs> Nesi'yi bu halde bırakmak istemiyorum. Kucağımda en azından biraz rahat ediyordur. Oğlum benim, güzel oğlum. Yakışıklı oğlum benim. Ay. Arada diğer kedilere de bakıyorum. Az önce kalktığımda <laughs> bizim şeyin de karnını doyurduk. Cesur'un. Antibiyotik vereceğim ama halen kaçıyor. <laughs> Akşam artık. İki antibiyotik onu bayağı bir şey yaptı. Bir şeyler yiyebiliyor artık. Yiyemese, hiçbir şey yiyemeseydi problem. Cidden kaybederdik biz. Bir kediye 3 gün yemek verme, kaybedersin. Geri dönüşü olmuyor.
Oh, hoş. Geçmişte Neferkiki 5 gün ortalıkta görünmedi. Sonra 5 gün sonunda döndüğünde kurt gibi açtı. Kediyi tümden kaybetme süresi 19 gün. 19 gün aç kaldı mı bitiyor. 19. gün artık hiç şansı yok. Kurtarma şansı yok. Evet. Evet oğlum. Tüylerini taradık. Karnını doyurduk. Birazdan kalktığımda bir de su veririm. Arada bir şırınga su veriyorum. Susuz kalmaması gerekiyor. Her ne kadar sütte ihtiyaç duyduğu sıvıyı alıyor olsa da su gene de gerekli oluyor diye düşünüyorum. Arada bir su vermeyi de ihmal etmiyorum. Günde 4-5 şırınga su fazla bile. Ama orada güç veriyor. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Biraz da bizim gariple ilgilenmem gerekiyor. Ara ara şırıngayla ona da bir şeyler veriyorum ama balık yağı vermem gerekiyor galiba. Balık yağı bayağı burnunun tıkanıklığını önledi. <laughs> Bak burnumun tıkanıklığı geçmiş diye göğsüme çıkıp yüzüme hapşuruyor. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Bütün sümüğünü suratıma şey yapıyor, <laughs> sıçratıyor. Onun dışında bir sümüğüm şeyimiz yok. Sıkıntımız yok. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. 5 kedimiz hasta. Burnun bademciği şiş. Gariple Maya'nın burnu akıyor. Cesur'un ağzında yaralar var, enfeksiyon var. Ve Lady ile neyse nörolojik FIP.
Bunun dışında diğer kediler şimdilik sağlıklı görünüyor. Aa, bir de Mercan var. Mercan o kadar ürkek davranıyor, kaçıyor ki onun sağlık durumunu hiç bilmiyorum. Benden fellik fellik kaçıyor. Ona da bakmam lazım. Evet. Kedilerin yarısı hasta demektir. Umarım bizim Akalın geri döner sağ salim. Onu da göreceğiz. Bugünlük burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bruno. Oğlum. Aslan oğlum benim. Ay bademci şiş oğlum benim. İndiremedik bu şişti. Evet.